Rusya'da Vladimir Putin'e üçüncü dönem devlet başkanlığının yolunu açan seçimler sonrası başkent Moskova sokaklarında tansiyon yüksek. yirmi bine yakın kişi seçime hile karıştığı iddiasıyla dün başkentteki Puşkin meydanında protesto gösterisi yaparken Putin'i destekleyenler de Kremlin yakınındaki Manej meydanını doldurdu.
Мы с Алексинского почтамта,
Alexin bölgesinden kalkıp buraya Putin'e desteğimizi göstermeye geldik.
как все, но я голосовала
Başkasını bilmiyorum ama ben oyumu Putin'den yana kullandım. Çünkü onun dışında bana göre bu işe uygun başka aday yoktu.
как бы, ну, хорошим президентом в нашей стране.
İnanıyorum ki o bu ülke için iyi bir lider olacak. Öte yandan dört yıl aradan sonra yeniden devlet başkanı seçilen Başbakan Vladimir Putin ise dün akşam kampanyasına destek veren ünlü simalarla bir araya gelerek zaferini paylaştı. dört Mart günü yapılan seçimde yüzde altmış dört civarında oy toplayan Putin'in iki ay içinde göreve başlaması bekleniyor.